Kanka şu kadına çarpmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Yaklaşsana bir kameraya.
Hala görünmezim kanka. At olarak oynuyorum R D R'yi şu an.
<laughs> Abi çok iyi.
Bilal baksana yayına.
Bir çok iyi.
Oha.
Do you need that gun for?
O sakal ne lan? Utanmıyor mu oğlum o sa- öyle sakal yapmaya?
Niye lan?
If that's how it is.
Benim sakalım da öyle.
Sakallara bak adam.
Benimkine bak.
Yandan nasıl? Ha, güzel sakal kanka.
<laughs>
<chuckles>
Lan bu ne? Sen yayına bak, çabuk yayına bak, çabuk yayına bak.
Ne? Ne oldu?
O ne lan?
<chuckles> Gördüm gördüm.
Orada ne işi var oğlum?
Lan tren geliyor, hızlı gel at. Aha, trene çarptı. Gel buraya gel.
<laughs> Serhan iyi misin? Dur bende şey var, dur.
Ya kanka yolun başında anlamıştım biliyor musun böyle olacağını? Bak yolun başında amına koyayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
He? O sen oraya bir de klip almışsındır. Bilmiyorum ki.
Hey, what the hell are you doing?
Ya ne diyorsun oğlum? Hayırdır? Öyle yeri yalarsın işte.
Teyze lan o.
To hell with you!
Ya kanka Peaky Blinders'lara saygı kalmamış.
<laughs>
Yo. Ama beni vurduğun için
Lan atımı mı vurdun?
arkandaki adamı hayır lan şu adamı görmüyor musun?
<laughs> Çok korkunçtu.